Bir önceki derste iki veya daha fazla sürekli zamanlı sinyalin nasıl toplandığını gördük. Bu bölümde ise çarpmayı göreceğiz. Burada iki veya daha fazla sinyalin çarpımını bulmak için çarpmak istediğimiz sinyalin genliklerinin aynı t anındaki değerlerini ele alarak birbirleriyle çarparız. Yani sinyallerin aynı andaki genliklerini birbirleriyle çarparız. Yani tıpkı toplamada olduğu gibi. Diyelim ki iki sinyalimiz var. Bunlardan biri x1t olsun, diğeri x2t olsun ve bunların çarpımı sonucu da x3t olsun. X3t eşittir x1t çarpı x2t. Az önce de belirttiğim gibi x1t ve x2t sinyallerinin aynı t anındaki genliklerinin çarpımıyla sonuca ulaşırız. O halde 1 ve 2 aralığına bakacak olursak x1t eşittir 0, x2t ise 2 eşittir. O halde x3t eşittir 0 olur. Aynı şekilde 0 ile 1 aralığına bakacak olursak x1t eşittir 2, x2t eşittir 1. O halde x3t eşittir 2 olur. Aynı şekilde eksi 1 ile 0 aralığına bakacak olursak x1t eşittir 2, x2t eşittir eksi 1. O halde x3t eşittir eksi 2 olur. Eksi 1 ile eksi 2 aralığına bakacak olursak burada x1t eşittir 1, x2t eşittir eksi 1. O halde x3t eşittir eksi 1 olur. Ve son olarak eksi 2 ile eksi 3 aralığına bakacak olursak x1t eşittir 0, x2t eşittir 2, x3t eşittir 0 olur. O halde bu değerlere bakarak x3t'nin grafiğini çizelim. En baştan başlayalım. 1 ile 2 aralığında x3t eşittir 0. 0 ile 1 aralığında x3t eşittir 2. Eksi 1 ile 0 aralığında x3t eşittir eksi 2. Eksi 1 ile eksi 2 aralığında eksi 1. Ve son olarak eksi 2 ile eksi 3 aralığında 0 eşittir. Evet, bu da bizim x3t sinyalimizdi. Bu ders için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım iki veya daha fazla sinyal nasıl çarpılacağını öğrenmişsinizdir. Gelecek derste ölçekleme işlemini anlatacağım. Gelecek derste görüşmek üzere.